Merhaba değerli Bursa Muhalif izleyicileri. Bugün dört Şubat Perşembe günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Günün ilk önemli gelişmesine geçiyoruz. Bugün Görükle'de Boğaziçi öğrencilerine destek amacıyla yapılan eylemde birçok üniversite öğrencisi gözaltına alındı. Bursa'da Boğaziçi öğrencilerine destek amacıyla yapılan eylemde çok sayıda öğrenci gözaltına alındı.
Güzel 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 güzel. Sadece güç kullanıyoruz sadece.
Günün bir diğer önemli gelişmesiyle karşınızdayız. Bugün Görükle'de gözaltına alınan öğrenciler için Bursa Emniyet Müdürlüğü önünde basın açıklaması gerçekleştirildi. Gözaltına alınan öğrencilerin aileleri, arkadaşları ve S T K temsilcileri basın açıklaması gerçekleştirdi.
Bursa derken ülkeye geliyorsunuz. Gençlerin demokratik hak arayış eylemlerinden korkmayın. Biz gençlerin ve ailelerin demokratik hak arayış eylemlerinin yanlarında olacağız. Teşekkür ediyorum.
Bir diğer önemli gelişmemizle karşınızdayız. Bursa'nın müzeleri kapanıyor mu yoksa taşınıyor mu? Bursa'da Sağlık Tarihi Müzesi ve Bursa Bıçak Müzesi kapatılmıştı. Müzelerin akıbeti hakkında Bursa Muhalif'e konuşan bir yetkili, müzelerin kapanmadığını, Kent Müzesi'ne taşındığını söyledi. Taşınmanın gerekçesi ise mekanların mahalle arasında kalması ve ziyaretçilerin azlığı olarak ifade edildi. Bir diğer önemli gelişmemizle karşınızdayız. Bursa Valiliği eğitimle alakalı yeni kararları duyurdu. Valilikten yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında bir Şubat tarihinde toplanan Cumhurbaşkanlığı Kabinesinde alınan kararlar doğrultusunda yüz yüze örgün eğitime kademeli olarak başlanması kararlaştırılmıştır. Açıklamaya göre Milli Eğitim Bakanlığı'nca örgün eğitim yapması uygun görülen eğitim kurumlarının öğrenci, öğretmen, çalışanlarının belgelerini çıkartmaları şartıyla sokağa çıkma yasağından muaf olacakları belirtildi. TÜİK, Türkiye'nin nüfus verilerini açıkladı. Açıklamaya göre Bursa dördüncü sırada yer aldı. TÜİK haberimize geçiyoruz. Bursa barajlarından gelen haberler sevindirdi. Barajların doluluk oranları arttı. Ocak ayı ortalarında iki barajın ortalama doluluk oranı yüzde altı artış göstererek on yedi buçuktan yirmi üç buçuğa yükseldi. Bursa Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre Bursa'nın içme suyu ihtiyacını karşılayan Doğancı Barajı'nda doluluk oranı yüzde yirmi dokuz, Nilüfer Barajı'nda doluluk oranı yüzde on sekiz olurken ortalama doluluk oranı yüzde yirmi üç buçuk olarak tespit edildi. Toplam su hacmi on beş milyon beş yüz otuz sekiz bin dokuz yüz elli metreküp olurken yetkililer suyun yine de tasarruflu kullanılması gerektiği hususunda halkı uyardı. Günün son haberiyle karşınızdayız. Ali Akman'ın Almanya'ya transferi sonucunda Bursaspor'da forvet değişikliği yaşandı. Bursaspor'dan Eintracht Frankfurt'a etik dışı transfer olduğu belirtilerek kadro dışı bırakılan Ali Akman'ın yerine teknik direktör Mustafa Er'in en uç nokta için Batuhan Kör'e şans vereceği öğrenildi. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Daha fazla habere bursa muhalif nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki günün özetinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.